Ses yok. Teşekkürler Sayın Başkan. on sekiz Mart Şehitleri Anma ve Çanakkale Deniz Zaferi'nin yüz yedinci yıl dönümünde bu yılda büyük bir gurur ve coşkuyla kutladık. Bu özel günde Çanakkale'mizin yüz elli yıllık hayali olan bir projeye bin dokuz yüz on beş Çanakkale Köprüsü'ne de kavuşmuş olduk. on sekiz Mart törenlerinde ve Çanakkale'li hemşehrilerimizin beğeni ve memnuniyetiyle karşıladığı bu dev esere açılışında bizleri yalnız bırakmayan başta Cumhurbaşkanımız Sayın Recep Tayyip Erdoğan'a, Meclis Başkanımız Sayın Mustafa Şentop'a, Milliyetçi Hareket Partisi Genel Başkanımız Devlet Bahçeli'ye, bakanlarımıza, değerli milletvekillerimize ve tören alanını dolduran, yirmi yıldır bizi hiç yalnız bırakmayan çok kıymetli hemşehrilerimize teşekkür ediyor. Bu vesileyle bir kez daha başta Gazi Mustafa Kemal Atatürk olmak üzere silah arkadaşları, Çanakkale şehitlerimizi,